Müsait miydin? Gecikmeli de olsa çayını getirdim.
Yani biraz bekledim ama değecek sanırım.
Biraz daha mı bekleseydim? Azıcık soğusaydı keşke. Yok yok, iyi böyle.
Bu getirdiğin çay mı?
Evet. Neden öyle dedin ki?
Sanki başka bir şey taşıyor gibisin.
Yok, daha neler.
Tamam, yavaş.
Birazdan başına gelecekleri bilsen.
Tamam, ben alırım.
Yok yok, hayır, ben hallederim. Ya pardon, pardon, çok özür dilerim yani kusura bakma. Bunlar önemli bir şey miydi?
Yok yok, öyle çok önemli bir şey yok. Merak etme.
Tamam. İyisin değil mi?
İyiyim, biraz ıslandı şuralar.
Tamam, o zaman sen üstünü değiştir. Ben de şuraları biraz toplayayım.
Tamam.
Nerede olabilir? Yani ben olsam nereye koyardım? Bilmiyorum ki. Açılmıyor. Hah, nihayet. Neden buraya getirmiş ki? İyisin değil mi? Bir şey yok.
Evet iyiyim. Kuruttum geçti. Önemli bir şey değil.
Ha? İyi, tamam o zaman. Ben çıkayım zaten yeterince dağıttım ortalığı. Şunları bir toplayayım.
Yok, hiç gerek yok. Ben hallederim. Sen iyi misin? Bir şey yok değil mi?
Yo. Gayet iyiyim. Sadece öyle yorgunum biraz. Erken yatsam iyi olacak.
Çok güzelmiş.
Bir şey mi oldu?
Yo, hayır. Ben susadım da biraz su alacaktım. Ama sen o tarafa geçiyorsan getirir misin?
Keşke yüzüğü vermek de bu kadar kolay olsaydı. Hiç işimi kolaylaştırmıyorsun benim. Cesaret vermiyorsun. Sadece bir işaret görsem. Küçük bir işaret. Biraz daha içmek ister misin?
Yok, sağ ol. Aferin Zehra. Bir de yüzüğü görsün, tam olsun. Kendini rezil et.
Sadece bir işaret.